Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızın ikinci dersinde sayılar konusuyla ilgili soru çözümleri yapacağız. İlk dersimizde sayılar konusuna giriş yapmıştık. Sayı çeşitlerine bakmıştık. Ee, sayıların işaretlerine göre dört işlemlerin nasıl yapılabileceği konusunda e, bunun bayağı üzerinde durmuştuk. Şimdi, ve daha sonra da bunları inceledikten sonra da daha iyi pekiştirebilmek adına birkaç tane soru çözümü yapmıştık. Bu dersimizde de yine daha iyi pekiştirebilmek adına birkaç tane daha soru çözümü yapacağız. Dilerseniz uzatmadan hemen sorulara başlayalım. A B C üç basamaklı ve A B iki basamaklı sayıları için A B C artı A B artı A eşittir beş yüz seksen dört olduğuna göre A artı B artı C nedir? Şimdi arkadaşlar, <clears throat> şimdi A B C sayısını basamaklarına göre ayırsam nasıl ayıracağım? A B C eşittir yüz çarpı A artı on çarpı B artı C'dir. Değil mi? Heh. A B'yi nasıl basamaklarına ayıracağım? Bunu da on çarpı A artı B şeklinde ayıracağım arkadaşlar. <clears throat> O zaman şimdi şuradaki toplamı nasıl yapacağız? Bakın. yüz A artı on B artı C artı on A artı B artı burada da bir A topluyoruz. Bunun da sonucu beş yüz seksen dörde eşitmiş. Şimdi arkadaşlar A'ları kendi arasında toplayacağız. B'leri kendi arasında toplayacağız ve sonra C'leri kendi arasında toplayacağız. A'lı terimler hangisi? Altını çizdiklerim. yüz A, on A da burada yüz on A, bir A da burada yüz on bir A. Artı B'leri kendi arasında toplarsak on bir B artı C, başka da C'li bir terim olmadığı için C'yi de olduğu gibi yazıyoruz. Bunun sonucu beş yüz seksen dörde eşitmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar katsayısı en büyük olan A'dır. Yani yüz on bir. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? E, katsayısı en büyük olanı beş yüz seksen dörde en yakın olacak biçimde değerini vereceğiz. Mesela A'ya buradan beş verirsem burası ne olacak? Burası beş yüz elli beş olacak. Bakın beş yüz seksen dörde en yakın değere geldim. Daha sonra B'ye de beş yüz seksen dördü geçmeyecek şekilde bir sayı değeri vermem lazım. Mesela B'ye de kaç verebilirim? iki verirsem burası yirmi iki oldu. Tabi bunları toplayacağız. Son olarak C'ye kaç vermemiz gerekiyor? Burayı topladığımız zaman beş yüz yetmiş yedi oldu.
Yani C'ye de buradan yedi verirsem ne oldu? Topladığımız zaman gerçekten de beş yüz seksen dördü bana vermiş oldu. O zaman burada A, A dediğimiz değer beş, B dediğimiz değer iki ve C dediğimiz değerse ne oldu? yedi oldu. O zaman buradan A artı B artı C'yi toplarsam on dört sonucunu elde ediyorum arkadaşlar. Ne yaptık? İlk önce bize verilen üç basamaklı ve iki basamaklı sayıları basamak değerlerine ayırdık. Daha sonra basamak değerlerine göre toplama işlemini yaptık. Katsayılarına göre de <clears throat> beş yüz seksen dört olacak şekilde e, değişkenlere değer atayarak bu üç A artı B artı C toplamında bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Diyor ki x artı y'nin karesi artı iki x y artı beş ifadesi bir tek sayıya eşit olduğuna göre hangi ifade bir tek sayıya eşittir? Ve bize burada x'in bir çift sayı olduğu bilgisini vermiş. Şimdi arkadaşlar şu ifadeyi tekrar yazayım buraya. X artı y'nin karesi artı iki x y artı beş. Şimdi arkadaşlar demiş ki bu ifade bir tek sayı, tek sayılar t ile gösterelim, çift sayılar da ç ile gösterelim. Şimdi arkadaşlar bildiğimiz üzere beş nedir? Bir tek sayıdır. Değil mi? Ha. Şimdi iki x y nasıl bir sayıdır ona bakalım. Şimdi arkadaşlar şunu bilmemiz gerekiyor. Çift bir sayıyla tek bir sayıyı çarparsam elde edeceğim sonuç daima çift bir sayıdır arkadaşlar. Tamam mı? Çift bir sayıyla tek bir sayıyı çarparsam elde edeceğim sonuç da çift bir sayıdır. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Ha, aynı şeyi de şunu da hatırlatayım. Çift bir sayıyla çift bir sayı çarparsam gene çift bir sayı elde ederim arkadaşlar. Bunu bilmeniz gerekiyor bu soruyu çözebilmek için. beş tek bir sayı dedim. Şimdi geldim iki x, iki x y'ye. iki nedir arkadaşlar? Çift bir sayıdır. Burada x çarpı y'nin tek sayı olması ya da çift sayı olması önemli değil. Ben burada iki ile, yani burada tek de olsa çift de olsa iki, iki ile ben neyi çarparsam çarpayım iki x y sayısı da daima çift bir sayıdır arkadaşlar. Tamam mı? Ha. O zaman ne oldu? Şimdi burayı bir düzeltelim. X artı y'nin karesi artı burası çift bir sayıdır. Artı beş de tek bir sayıdır. Ve bunun bana yine tek bir sayı eşit olduğunu söylemiş. Ha. Şimdi arkadaşlar şurayı ne yapacağız? Çift artı tek. Arkadaşlar çift bir sayıyla tek bir sayı toplarsanız elde edeceğiniz sonuç tek bir sayıdır.
Bakın tekrar ediyorum. Çift bir sayıyla tek bir sayı toplarsanız elde ettiğiniz değer tek bir sayıdır. O zaman yine düzeltecek olursak x artı y'nin karesi artı tek bir sayı eşittir yine tek bir sayı. Şimdi arkadaşlar x artı y'nin karesinin nasıl bir sayı olduğunu nasıl öğreneceğiz? Şimdi x artı y'nin karesiyle tek bir sayı toplamış, ne elde etmiş? Yine tek bir sayı elde etmiş. O zaman ben şunu biliyorum toplama işleminde. Çift bir sayıyla tek bir sayı toplarsam tek bir sayı elde ederim. İki tane tek sayı toplarsam ne elde ederim arkadaşlar? Çift bir sayı elde ederim. Tamam mı? Bakın çift bir sayıyla tek bir sayı toplasam tek sayı elde ederim. İki tane tek sayı toplarsak çift sayı elde ederiz arkadaşlar. O zaman şimdi burayı tekrar dönüyorum. Burası tek bir sayı olsa, x artı y'nin karesi tek bir sayı olsa ne olacak? Tek sayı ele alalım. Tek artı tek nedir? Yani iki tane tek sayı toplarsak çift sayı olacak. O zaman demek ki burası çift sayı, tek sayı olamaz. Çift sayı olursa çift artı tek, bakın çift bir sayıyla tek bir sayı toplasak tek sayı elde edeceğiz. Çift artı tek, tek. Yani demek ki x artı y'nin karesi neymiş arkadaşlar? Demek ki çift bir sayıymış. Şimdi x artı y'nin karesi çift sayısı. Bizim x artı y'nin kendisinin nasıl bir sayı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar çift bir sayının kaçıncı kuvvetini alırsanız alın yine çift sayı eşittir. Aynı şekilde tek bir sayının da kaçıncı kuvvetini alırsanız alın gene tek sayıya eşittir. O zaman buna dayanarak ne diyorum? X artı y gene çift bir sayıdır arkadaşlar. Tamam mı? Heh, şimdi gelelim buraya. Şimdi x artı y çift bir sayı. X'e bana burada ne demiş? X bir çift sayıdır. O zaman x yerine çift sayı diyorum. Çift artı y eşittir neymiş? Çift sayı eşitmiş. Arkadaşlar şimdi burada çift bir sayıyla ben nasıl bir sayı toplasam tekrar çift sayı elde ederim? Çift bir sayıyla çift bir sayı toplarsamsa yine çift sayı elde ederim. Çünkü y tek sayı olursa çift artı tek tek bir sayı eşit olacağı için y'nin çift bir sayı olması gerekiyor. Demek ki yani x bir çift sayıdır. Y de bir, buradan gördüğümüz kadarıyla y de bir çift sayı olmak zorundadır. Artık x'in de nasıl bir sayı olduğunu biliyorum. Y'nin de nasıl bir sayı olduğunu biliyorum. İkisi de çift sayı. Şimdi seçeneklere dönelim. Demiş ki hangisi bir tek sayı eşittir? Şimdi arkadaşlar y neydi? Çift sayı. Çift bir sayının karesi nedir? Gene çift bir sayıdır. O yüzden A şıkkı tek sayı değil.
üç y. Şimdi y nedir? Çift bir sayı. üç nedir? Tek bir sayı. Çift sayıyla tek sayı çarparsanız yine çift bir sayı elde edersiniz. O yüzden beş şıkkı da tek sayı değil. Geldik x artı y'ye. X artı y dediğimiz çift artı çifttir. İki tane çift sayı toplarsanız arkadaşlar yine çift sayı elde edeceğiniz için bu da C seçeneği de tek bir sayı değil. Y artı bir. Arkadaşlar y nedir? Çift bir sayıdır. Çift bir sayıya bir eklerseniz tek bir sayı elde edersiniz. Tek sayıya bir eklerseniz çift sayı elde edersiniz. O zaman D seçeneği aradığımız tek sayıdır. Alttaki seçeneğe de bakalım. X artı y. X artı y dediğimiz çift artı çift eksi dört. Arkadaşlar iki tane çift sayı toplarsanız ne elde edersiniz? İki tane çift sayı toplarsanız yine çift sayı elde edersiniz. dört de bir çift sayıdır. İki tane çift sayının farkı gene bir çift sayıdır. O yüzden E seçeneği de e, çift sayı belirttiği için cevabımız D seçeneğidir. Bu soruyu da geçiyorum. Yani bunda tamamen bilmeniz gereken çift sayılarla tek sayıların dört işlem durumunu bilmeniz gerekiyor. Mesela çift sayıyla tek sayı çarparsanız ne elde edersiniz? Ya da tek sayıyla tek sayı toplarsanız ne elde edersiniz? Onu bilmeniz gerekiyor bu, bu soruyu yapabilmeniz için. Hemen geçiyorum. Şimdi arkadaşlar <clears throat> diyor ki P ve Q birer asal sayı olmak üzere. Tamam, P ve Q birer asal sayı olmak üzere. P çarpı P artı Q eşittir otuz beş olduğuna göre bir, iki ve üç yargılarının hangisi veya hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar burada en çok dikkat etmemiz gereken P'nin ve P artı Q'nun bir asal sayı olması. Çünkü neden? Şimdi biz otuz beşi asal çarpanlarına ayıracağız. <clears throat> Asal çarpanlarına neden ayıracağız? Çünkü otuz beşin çarpanları P ve P artı Q ve bunların da bana asal olduğunu söylüyor. O zaman şimdi otuz beşi şöyle ele alırsın. otuz beş eşittir. Nedir arkadaşlar? Mesela çarpanları bir çarpı kendisidir. Bir de beş çarpı yedidir. Tamam mı arkadaşlar? Heh. Şimdi bir ve otuz beş asal sayı olmadığı için bir ve otuz beşi zaten almayacağız. O zaman hangilerini almamız gerekiyor? beş çarpı yedi. Bakıyorum. Gerçekten beş de bir asal sayı. yedi de bir asal sayı. O zaman şöyle diyebilir miyim? beş çarpı yedi eşittir. Ee, P çarpı P artı Q. Değil mi?
P'de P artı Q'da bir asal sayı, beş ve yedi de bir asal sayı. O zaman ben burada P'ye beş dersem, tabi buradaki P de beş olacak. Şu ifadenin tamamı yedi olacaksa buradaki Q sayısının da iki olması gerekiyor arkadaşlar. Heh. O zaman artık P sayısında kaç olduğunu biliyorum. Q sayısında kaç olduğunu biliyorum. Ve buradaki asal eşitlikler de birbirine sağlam, birbiriyle sağlandı. Şimdi diyor ki hangileri ya da hangisi doğrudur? Bakalım. Q bir çift sayıdır. Q kaçtı arkadaşlar? iki. O zaman iki de bir çift sayı olduğuna göre birinci öncül doğrudur. P çarpı Q çift sayıdır. P çarpı Q dediğimiz nedir? P çarpı Q yani beş çarpı ikiden on. on da bir çift sayı olacağı için ikinci öncülde nedir arkadaşlar? Doğrudur. P kare artı Q. P kare artı Q. Şimdi benim burada P kare artı Q dediğim nedir arkadaşlar? P kare artı Q eşittir. P dediğim beşti. Yani beşin karesi artı Q. Q dediğimde ikidir arkadaşlar. yirmi beş, iki de burada yirmi yedi. yirmi yedi de bir tek sayı olduğundan üçüncü öncülümüz, üçüncü öncülümüz de doğrudur. Hangileri doğrudur? üç öncülümüz de doğrudur arkadaşlar. Hemen bu soruyu da geçiyorum. Kalemi değiştireyim. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi diyor ki ardışık pozitif üç çift tam sayının en büyüğü ardışık pozitif üç tek tam sayının en küçüğünden on üç fazla olduğuna göre bu çift sayıların en küçüğü, yani yine bu tek sayıların en büyüğünden kaç fazladır? Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle bir düzenleme yapalım. Öncelikle bizim çift e, ardışık üç çift tam sayıyı nasıl, ne şekilde yazabiliriz? Mesela iki m virgül iki m artı iki, iki m artı dört şeklinde yazabilirim. Bunlar çift sayı. Tamam mı? Tek sayıları nasıl yazabilirim? iki n artı bir, iki n artı üç ve son olarak iki n artı beş şeklinde de tek sayıları da bu şekilde arkadaşlar ne yapabilirim? Yazabilirim. Neden? iki m'in kendisi zaten bir çift sayı. Şimdi iki m'e yani iki ve dört çift sayılarını eklersem zaten gene çift sayılar olacak. Ve her bir çift sayı arasında da zaten ikişer fark olduğu için bu şekilde ardışık şekilde yazmak en doğrusu olur. Aynı şekilde tek sayılar için de geçerli. iki n artı bir, yani iki n zaten çift bir sayı. Fakat çift bir sayıya bir, üç ya da beş şeklinde tek sayılar eklersek ne olur? Tek sayıya dönüşür ve her tek sayı arasındaki fark da çift sayılardaki gibi yine ikidir arkadaşlar.
Şimdi diyor ki ardışık pozitif üç çift tam sayının en büyüğü. En büyükleri hangisidir arkadaşlar? iki m artı dört. Şöyle yazalım o zaman. iki m artı dört. Tamam mı? Sonra demiş ki ardışık pozitif üç tek tam sayının en küçüğünden on üç fazla. Tek sayıların en küçüğü hangisi? iki n artı bir. Değil mi? Eksi şöyle parantez alalım. iki n artı bir. Bana bunun kaç olduğunu söylemiş? on üç olduğunu söylemiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yazalım. E, iki m para içeri dağıtıyoruz. Eksi iki n artı dört eksi bir. Burada ne geldi arkadaşlar? iki m eksi iki n artı üç. Neye eşittir arkadaşlar? on üç. O zaman iki m eksi iki n buradan kaç gelecek arkadaşlar? on gelecek. Şimdi iki m eksi iki n'in on olması bakalım ne işimize yarayacak. on üç fazla olduğuna göre bu çift sayıların, yani yine şuradaki sayılardan bahsediyor. En küçüğü tek sayıların en büyüğünden kaç fazla? Şimdi çift sayıların en küçüğü hangisi? iki m. Hemen yazalım. Çift sayıların en küçüğü nedir arkadaşlar? iki m. iki m. Kaç fazla diye soruyorsa çıkaracağız. Ee, tek sayıların en büyüğü. Nedir tek sayıların en büyüğü? iki n artı beş. Yani iki n artı beş. Bu çıkarma işlemi nasıl yapacağız? iki m, tabi yine eksi içeri dağıtıyoruz. Eksi iki n eksi beş. Değil mi? Ha. Şimdi iki m eksi şöyle ayıralım. iki m eksi iki n'i ben kaç olarak biliyordum? on olarak biliyordum. O zaman şuradaki iki m eksi iki n yerine ben on yazarsam ne elde edeceğim? Eşittir. Yani on eksi beşten beş sonucunu arkadaşlar elde etmiş olacağım. Ne yaptık burada? Ee, tek ve çift sayıları, bu üç tane tek ve çift sayı ardışık şekilde yazdık. Daha sonra ise çift sayıların e, en büyüğüne tek sayıların en küçüğünü çıkarıp sonuca gitmemize yardımcı olacak iki m eksi iki n eşittir on denklemini elde ettik. Daha sonrası çift sayıların en küçüğüne tek sayıların en büyüğü sonucunu bulmak için elde ettiğimiz denklemi kullanarak sonuca ulaşmış olduk arkadaşlar. Ee, bu da bizim bu da bizim son sorumuz arkadaşlar. Ee, bir dahaki derste tekrar görüşmek üzere. Bol bol sorularınızı çözün, pratik yapın. Buradakilerle sınırlı kalmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.